Bir e, çizgi roman daha tanıtayım. Bu da What If serisinden arkadaşlar. Bu kitap şu soruyu soruyor. Acaba Peter Parker değil de Peter Parker'ın liseden arkadaşı, birazcık düşmanı <laughs> e, Flash Thompson acaba Örümcek Adam olsa ne olurdu? Ben kitabın içinden gene görselleri göstereyim arkadaşlar size, çizimleri göstereyim. Hikaye hakkında hiçbir şey anlatmayayım. Zaten malum fasikül hikaye anlatında, anlat, hikayeden bir şeyler söylersem bu spoiler'a girer. O sebepten ötürü sizin de e, okuma keyfinizi kaçırmayayım. Bu kadar sayfa göstereyim yeter. Ben Prestij Yayıncılığa bu çizgi romanı bastığı için çok teşekkür ediyorum. Sizin de alıp okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, gayet iyi bir iş olmuş. Bir de ben bu kitabın arkasında bir e, reklam gördüm. bin sekiz yüz yetmiş iki diye. Prestij Yayıncılık bu çizgi romanı basacakmış. Sanırım e, Western'de geçen bir Marvel hikayesi olacak. E, bunu da artık merakla bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize saygılar sunuyorum.